Şekildeki K N, L N ve M N çaplı yarım çemberler N noktasında birbirine teğettir. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit olduğuna göre x kaçtır gibi bir ifade var. Değerli arkadaşlar, bütün çemberler birbirine benzerdir. Doğal olarak da alanlar için benzerlik oranının karesini kullanacağız. Şimdi birinci çemberimizin çapı x olduğu için karesini alırsam x kare. İkinci çemberimizin çapı x artı dörttür. Ve bu x artı dördün karesini alırsam eğer x kare artı sekiz x artı on altıyı elde ederim. Zaten x kareyi yazmıştım. O zaman buraya benim sekiz x artı on altı yazmam lazım. Üçüncü çemberimizin çapı ise x artı yedidir. Bu sayının karesini de alacak olursak x kare artı on dört x artı kırk dokuz elde ederiz. Zaten x kare artı sekiz x artı on altıyı yazdığımıza göre geriye altı x artı otuz üç kalacaktır. Ve boyalı bölgeler birbirine eşit olduğu için altı x artı otuz üçü sekiz x artı on altıya eşitleriz. X'leri bir tarafa toplayalım. Sayıları bir tarafa toplayalım. on yedi eşittir iki x ve on yedi bölü iki eşittir x olarak karşımıza çıkar.